Evet, tekrardan hoş geldiniz Sena Hocam.
Hoş bulduk. Nasılsın Senemciğim?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Ben de aynı şekilde. Ee, bugün aykırı sohbetlerimizin üçüncü videosuyla karşınızdayız. Ee, ilk videomuzda neden diyet yapmamalıyız konuşmuştuk. İkinci videomuzda da diyet yapmıyoruz, peki ne yapacağız bunu konuşmuştuk. Ee, ikinci videomuzda birkaç diyet mitlerine de değinmiştik. Bu videomuzda e, bu videomuzu tamamen diyet mitlerini yorumlamaya ayırdık aslında diyebiliriz. Ee, işte ilk videoda limonlu sudan, sirkeli sudan bahsettik. Ee, şekeri tamamen kestim.
Ne güzel yağ yakıyorlar dedik.
Evet. <laughs> İşte bunlardan bahsettik ikinci videomuzda. Ee, artık şu an tamamen diyet mitler, bakalım neler varmış ve e, bunların doğruluk payı nedir? Bunları konuşuyor olacağız.
Aynen öyle. Mitlerden bir tanesi aklıma geliyor. Ee, herkes glutensiz beslenmeli.
Evet.
Bu bir mit bence.
Evet, şu an özellikle çok popüler.
Neden mit sence?
Ee, neden mit? Çünkü bir kere bence e, bir şeyin başında herkes varsa eğer, işte herkes şunu yapmalı, bu bence mit o- olur. Yani bu hangi konuda olursa olsun. Çünkü hepimiz birbirimizden o kadar farklıyız ki birçok anlamda. Yani bir beslenme şekli veya herhangi bir şey zaten herkese aynı şekilde uyum sağlayamaz. Aynı şekilde iyi etkiyi gösteremez. Hatta bazen bazılarında o iyi gelen şey diğerine kötü bile gelebilir. O yüzden e, bu kesinlikle bir mit. Diğer yandan e, bilimsel olarak baktığımızda da zaten hani siz de değinirsiniz ama e, çölyak ve gluten intoleransında elbette ki gluteni çıkarıyoruz hayatımızdan, danışanlarımızın hayatından çıkarıyoruz. Çünkü e, orada bir intolerans var. Orada ona karşı bir tepki var ve e, bu bir aslında baktığımızda da hastalık. O yüzden bunu yani orada gerçekten çıkarıyor olmamız gerekiyor. Bazı işte I B S gibi, migren gibi farklı hastalıklarda da belli durumlarda çıkarılabiliyor. Burada kesinlikle herkes gibi bir genelleme yapmıyorum. Ee, bazı, bazı bireylerde bu hastalıklara sahip olumlu etkiler olabiliyor, bazılarında etki olmayabiliyor. O yüzden burada tamamen hani bireyselleştirme, kişinin ihtiyacı nedir buna de, buna bakmak oluyor. Ee, onun dışında sağlıklı diyebileceğimiz bireylerde glutensiz beslenmenin e, gerçekten bir anlamı yok. Hatta bazı zararları bile olabiliyor. İşte folat, tiamin gibi bazı mineraller, bazı vitaminlerden eksik kalabiliyoruz.
O yüzden e, sağlıklı bireylerde böyle bir yola bence girmemek gerekiyor zaten diye düşünüyorum.
Doğru. E, intolerans, çölyak zaten kesinlikle hani hayatının sonuna kadar çölyaklı bir bireyin gluten tüketmemesi kesinlikle olması gereken bir şey. İntoleransta da dediğin gibi ki intolerans biliyorsun sindirim sistemi iyileştirildiği zaman iyileşebilen, alerji değil intolerans olduğu için iyileşebilen bir durum.
Evet.
Bu iyileştikten sonra da gluteni beslenmeye belli e, denemelerle yani zaman içerisinde almayı öneriyoruz biz. Yani bu besin çok kötüdür, tamamen hayatınızdan çıkarın. Çünkü yerseniz bu sizi hasta eder gibi bir şey yok. Bu biraz maalesef popüler kültürün bir dayatması, herkesin glutene karşı bir e, tepkisi varmış gibi bir algı oluşturuldu. Burada şuna bakmak gerekiyor bence. E, siz neden glutenin size zararlı olduğunu düşünüyorsunuz aslında? E, yediğiniz zaman sizin üzerinizde nasıl bir etki yaratıyor?
Evet.
İshal mi oluyorsunuz? Eğer ishal oluyorsanız, gaz ve şişkinlik yapıyorsa bu besini tükettikten sonra, burada bakmanız gereken şey şu. Galiba benim sindirim sistemimde bir şey oluyor. Yani benim burayı bir iyileştirmem lazım, burayı düzeltmem lazım. Yani siz sindirim sisteminizi, bağırsaklarınızı iyileştirmeden ben gluten yediğimde şişiyorum, o, o yüzden gluten çok kötü bir besindir, hiçbir zaman tüketmemeliyim deyip hayatımdan tamamen çıkarıyorum. E, yanlış bir yaklaşım oluyor. Ve senin söylediğin gibi zaman içerisinde başka vitamin ve mineral eksiklikleri e, ortaya çıkabilir.
Evet, kesinlikle.
Burada yapılması gereken şey, bir besin size zarar veriyorsa ne zarar verdiğini düşünüyorsanız e, belki bu bir sindirim sistemi reaksiyonu olabilir. Ona bir bakmak. Eğer kalıtsal ve e, ciddi bir rahatsızlığın belirtisi ise zaten çıkarmak evet, ama öteki türlü tüketmeye devam etmek sanki doğru yol gibi.
Evet ve e, bence kesinlikle hani bu dediğiniz gibi glutenin sizi rahatsız ettiğini düşünüyorsanız hani öncelikle bir e, doktor görüşüyle acaba altında yatan bir çölyak mı var, bir gluten intoleransı mı var? E, buna bakmak, eğer bir şey yoksa ama yine de böyle bir şey olduğunu düşünüyorsanız belki bir diyetisyenle çalışarak e, size uygun diyet, belki eliminasyon diyeti, belki FODMAP diyeti, e, diyetisyeniniz uygun görecektir onu da. Hani onu sizin kendi başınıza karar verip uygulamanız da çok doğru bir yaklaşım değil. O yüzden kesinlikle bir diyetisyen takibinde en doğru şekilde e, o beslenmeyi bence almanız gerekiyor ki orada size gerçekten neyin iyi gelip neyin iyi gelmediğini görebilmeniz adına.
Aynen öyle. İkinci mite geliyorum.
Evet, bekliyorum.
Süt ve süt ürünleri tüketmeyin.
Evet, bu da gerçekten hani gluten bir, süt iki bu ara çok popüler.
Yani süt asla sindiremediğimiz bir besinmiş gibi e, gösteriliyor. Bazı insanlar yani sütü sindirmekte zorlanabilir bu arada ama burada da yine yapılması gereken şey, yine aynı şeyi söyleyeceğiz.
Hı hı.
Ben bu besini sindiremiyorsam sindirim sistemimi nasıl güçlendirime bak, güçlendiririme bakmak. Vücudumda enflamasyon, iltihabik bir şey var mı? Belki ona bakmak. Bu gibi durumlarda belli bir süre beslenmeden evet çıkarmak ama e, onun dışında beslenmede e, tabii ki kafamızı süt kovasının içerisine sokmaktan <laughs> bahsetmiyorum. Hani böyle bir tüketim değil ama ihtiyacımız kadar e, tüketmeye devam etmek sağlıklı olan.
Evet.
Şimdi herkes de bir laktozsuz e, süt tüketiyor. Ya hiç tüketmiyoruz ya da tüketirsek de kesin laktozsuz alıyoruz. E, bu da büyük bir e, hata. Çünkü e, aslında bir şeyi laktozsuz, yani sütü laktozsuz tüketerek geri planda laktoz intoleransını da tetikleyebiliriz. Çünkü vücudumuzda böyle bir sorun yokken böyle bir sorun varmış gibi davranıp böyle bir soruna kapı aralayabiliriz. Eğer süt içtiğimizde gaz ve şişkinlik problemi yaşamıyorsak, e, ishal e, ya da kabızlık gibi bir sindirim sistemi reaksiyonuyla karşılaşmıyorsak, hmm, çok kötüymüş ben artık süt içmiyorum, e, çok da sağlıklı bir şey değil gibi geliyor bana sanki.
Aynen öyle. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ee, az önce bahsettiğimiz gibi kesinlikle glutenle aynı mantıkla yaklaşılmalı. Sizin de dediğiniz gibi beni rahatsız ediyor mu? Evet, eğer ediyorsa bunun altında yatan problem ne? Ee, bunu çözümlemeye gitmek gerekiyor. Direkt hayatımızdan e, bütün süt ürünlerini çıkararak sizin de dediğiniz gibi bir sonuca varamayız. E, belki hatta kendimize kötülük yapmış oluruz. Çünkü hani bilim ne diyor şu anda ona baktığımızda son çalışmalar hala süt ürünlerinin en önemli kalsiyum kaynaklarımızdan bir tanesi olduğunu gösteriyor. E, o yüzden bunu e, tamamen bilinçsiz bir şekilde ben artık süt ürünü tüketmeyeceğim demek e, çok mantıklı bir yaklaşım değil bence de. E, diğer yandan vegan beslenme olarak aklıma geliyor şu anda. Veganlar çünkü süt ürünlerinin hiçbir e, türünü tüketmiyor. Onlarda da yine e, tüketmeyebilirler ama bir e, yine tabii ki diyetisyen kontrolünde onun yerine ne konmalı? Orada alamadığın kalsiyumu nasıl almalısın? E, çok iyi bir şekilde orada e, alamadığım şeyleri kompanse ederek ilerlemek gerekiyor bence.
Evet, orada da bir e, özellikle veganlığa geçiş süreci e, bayağı bilinmezliklerle dolu ve insan ne yapacağını bilemeyebiliyor.
Evet.
Orada bir destek almak ve beslenme düzenini oturtmak önemli bir şey. Herhangi bir mineral ve e, vitamin açığı yaratmamak için vücutta o düzeni oturttuktan sonra devam edilebilir. Sana katılıyorum.
Evet. Benim de aklıma şimdi bir mit geldi. Ben de onu söyleyeyim. Ee, ne diyeceksiniz merak ediyorum.
Merak
Herkes günde iki öğün beslensin. Hatta mümkünse tek öğün beslensin.
Evet, şeymiş, yağ metabolizmasını harekete geçiren iyi bir şeymiş.
<laughs>
Bu arada vücudu belli bir süre aç bırakmak olumsuz değil. Ama bu herkes, yani her şeyin, senin başta söylediğin şey çok güzeldi.
Evet.
Bir şeyin başında herkes varsa o şey doğrudan mit oluyor. Şey çok güzeldi gerçekten. E, herkes iki öğün beslenmeli. E, büyük bir problem aslında bence. E, beslen, iki öğün beslenmek zararlı olmayabilir. Faydaları da olabilir bu arada. Ama bu herkes için aynı faydayı sağladığı anlamı taşımaz. Çünkü ben ve sen bambaşka iki e, bireyiz ve bizim ihtiyaçlarımız, besinlere verdiğimiz tepkiler e, bambaşka. O yüzden herkes iki öğün, hatta mümkünse tek öğün beslenmeli gibi bir şey söylemek, e, böyle bir genelleme yapmak, e, herkes e, artık hep ter, yaz kış bir şeyin başında herkes varsa o şey doğrudan mit oluyor. Şey çok güzeldi gerçekten. E, herkes iki öğün beslenmeli. E, büyük bir problem aslında bence. E, beslen, iki öğün beslenmek zararlı olmayabilir, faydaları da olabilir bu arada. Ama bu herkes için aynı faydayı sağladığı anlamı taşımaz. Çünkü ben ve sen bambaşka iki e, bireyiz ve bizim ihtiyaçlarımız, besinlere verdiğimiz tepkiler e, öğün beslenmeye geçilebilir. Bununla ilgili e, bir problem olmayabilir. Ama bu işte herkese iyi geliyormuş ya, ben de artık işte tek öğün beslenmeye başladım gibi bir yerden gitmek çok sağlıklı değil. Ee, burada bu geçişi yaparken de vücuda da zarar vermiyor olmak, e, belki size çok iyi geliyordur ama bunu da kontrollü bir şekilde yapmak e, çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet.
Belki bir uzman desteği almak çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, bir de diğer yandan e, aklıma şu geliyor, herkes iki öğün beslensin veya tek öğün beslensin diyen kişileri görünce e, insülin direnci, diyabet, hipoglisemi, e, bunlarda kesinlikle ya bu çok iyi geliyormuş, ben buna, ben artık bunu yapayım hayatımda demek gerçekten çok tehlikeli e, durumlara yol açabilir. E, o yüzden bunda kesinlikle bir uzman yardımı şart bence. Mesela insülin direncinde de aslında insülin direnci doğru e, beslenmeyle ve hareketle tersine çevrilebilen bir durum. Yani bir hastalık olarak insülin direncini alamayız aslında ama yanlış yönetilirse de diyabete ve sonrasında birçok farklı hastalığa götürülebilen böyle bir eşik gibi. Hani bu durumlarda iki kere, üç kere düşünmek gerekiyor bence. Uzman yardımı tekrar söylüyorum şart kesinlikle. Bir diyetisyen kontrolünde ilerlemek. Ee, dediğiniz gibi yani bazı insanlara e, gerçekten danışanlarımızda da görüyoruz. Bazı danışanlarımıza gerçekten iyi gelebiliyor iki öğün beslenmek. Bazı danışanlarımıza gerçekten aralıklı oruç yapmak iyi gelebiliyor. İşte sindirimleri düzen, düzene girebiliyor, e, uykuları düzene girebiliyor gibi gibi sağlık yararları alabiliyoruz. Ama Bazı kişilerde de, çünkü herkesin birçok özelliği farklı olduğu gibi kan şekerinin seyri de farklı olabiliyor. İşte kimi yemediği zaman e, ciddi bir baş dönmesi yaşayabiliyor. E, o onun gününü tamamen kötü anlamda etkileyebiliyor. İşte enerjisi çok düşük olabiliyor. O yüzden hani sürekli söylediğimiz kelimelerden bir tanesi bireysellik yine ve yine çok çok önemli. E, kişiye iyi gelen şey ne? E, onu saptamak ve o şekilde beslenmeyi sürdürmek bence çok önemli.
Aynen öyle. Yani hep altını çizdiğimiz şeyin altını bir daha çizmek istedim. Ee, beslenme bireysellik, yani beslenme kişiye özeldir. Artık çok ku-, kullanılan bir şey ve içi boşalmış klişe gibi geliyor ama gerçekten öyle. Ee, herkesin ihtiyacını anlayıp, kişilerin de kendi ihtiyaçlarını anlayıp ona göre beslenmesi çok önemli aslında. Ee, bu noktaya dikkat çekersek, e, diyet mitlerine kapılmayız diye düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ve bu bizim zaten hani e, danışan yaklaşımında en önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi. Çünkü gerçekten e, böyle sayfalarca uzanan bir anamnez formumuz var. Sizi tanıyoruz, sizi dinliyoruz, sizin neye ihtiyacınız olduğunu sorguluyoruz. Bu bizim en önem verdiğimiz noktalardan ve bence o iyi yöne doğru gitmede kilit noktalardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Vallahi umarım <laughs> bu mitlerin, e, üstesinden gelebiliriz.
<laughs>
İnsanları ikna edebiliriz bu konuda. Çünkü, e, insanlı, yani herkes için geçerli bu, sadece, e, bizim dışımızdaki insanlar için değil, hepimiz için geçerli. E, bakış açısını değiştirmek çok kolay bir şey değil. Bilgi kirliliği de çok fazla insanın aklı çelinebiliyor.
Değil, kesinlikle.
E, ama doğru bilgiye ulaşıp orada kalabilmek, iki öğün beslenmeye geçilebilir.
Evet.
Bununla ilgili, e, bir problem olmayabilir. Ama bu işte herkese iyi geliyormuş ya, ben de artık işte tek öğün beslenmeye başladım gibi bir yerden gitmek çok sağlıklı değil. Ee, burada bu geçişi yaparken de vücuda da zarar vermiyor olmak, e, belki size çok iyi geliyordur ama bunu da kontrollü bir şekilde yapmak, e, çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet.
Belki bir uzman desteği almak çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, bir de diğer yandan e, aklıma şu geliyor. Herkes iki öğün beslensin veya tek öğün beslensin diyen kişileri görünce e, insülin direnci, diyabet, hipoglisemi, e, bunlarda kesinlikle ya bu çok iyi geliyormuş, ben buna, ben artık bunu yapayım hayatımda demek gerçekten çok tehlikeli e, durumlara yol açabilir. E, o yüzden bunda kesinlikle bir uzman yardımı şart bence. Mesela insülin direncinde de aslında insülin direnci doğru e, beslenmeyle ve hareketle tersine çevrilebilen bir durum. Yani bir hastalık olarak insülin direncini alamayız aslında ama yanlış yönetilirse de diyabete ve sonrasında birçok farklı hastalığa götürülebilen böyle bir eşik gibi. Hani bu durumlarda iki kere, üç kere düşünmek gerekiyor bence. Uzman yardımı tekrar söylüyorum şart kesinlikle. Bir diyetisyen kontrolünde ilerlemek.
E, dediğiniz gibi yani bazı insanlara e, gerçekten danışanlarımızda da görüyoruz. Bazı danışanlarımıza gerçekten iyi gelebiliyor iki öğün beslenmek. Bazı danışanlarımıza gerçekten aralıklı oruç yapmak iyi gelebiliyor. İşte sindirimleri düzen, düzene girebiliyor, e, uykuları düzene girebiliyor gibi gibi sağlık yararları alabiliyoruz. Ama bazı kişilerde de, çünkü herkesin birçok özelliği farklı olduğu gibi kan şekerinin seyri de farklı olabiliyor. İşte kimi yemediği zaman e, ciddi bir baş dönmesi yaşayabiliyor. E, o onun gününü tamamen kötü anlamda etkileyebiliyor. İşte enerjisi çok düşük olabiliyor. O yüzden hani sürekli söylediğimiz kelimelerden bir tanesi bireysellik yine ve yine çok çok önemli. E, kişiye iyi gelen şey ne? E, onu saptamak ve o şekilde beslenmeyi sürdürmek bence çok önemli.
Aynen öyle. Yani hep altını çizdiğimiz şeyin altını bir daha çizmek istedim. Ee, beslenme bireysellik, yani beslenme kişiye özeldir. Artık çok kullanılan bir şey ve içi boşalmış klişe gibi geliyor ama gerçekten öyle. Ee, herkesin ihtiyacını anlayıp, kişilerin de kendi ihtiyaçlarını anlayıp ona göre beslenmesi çok önemli aslında. Ee, bu noktaya dikkat çekersek e,